Böyle bir sürü tırnaklardan var. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın. Çok güzeller. Şunlara bakın. Bunlar daha güzel.
Biberi alacağım.
Bakın. Çok güzeller. Lux tokalar. Burası çok güzel. Bakın. Bunlar da 80 lirayla. Bakın tırnaklar 50 lira. Çok güzel. Şuradaki kolyelerden alacağız. Aha, çok tatlı. Neymiş? Şu kaplumbağa gibi. Bir tane şundan alacağım. Bakın. Çok güzel. Bir tane şöyle bir anahtar varmış. Bundan da alalım. Güzel. Bunu alalım. Bir tane aldık. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şöyle de var.
5 lira arkadaşlar.
Şöyle de var.
Çok güzel yani. Şu ikisini alıyorum. Hadi gidiyoruz. Aldık. Gidiyoruz arkadaşlar eve. Toto dövmeci. Çok güzel. BTS ve Blackpink varmış arkadaşlar.
Kuromi yok mu?
Bakın. Kaç paraymış? 20.
Kuromili hani nerede kuromiler? Sevenler bunu alabilir.
BTS de varmış. BTS var.
Evet, BTS de var sana.
Bakıyoruz. Aslında ben daha önceden buraya Kuromilisini görmüştüm.
Kuromi yok mu?
Şurada Japon ve ya da Korece mi bilmiyorum. Kelebek.
Kuromi yok mu?
Çok güzeller. Burada Atatürk'ün yılları var falan. Yılları dizmişim. Anime karakterleri var arkadaşlar.
Filmlerden anime
<laughs> Çok güzel. Hadi gidelim. Arkadaşlar siz de A101'e mi girsek, şoka mı girsek?
Vallahi istemiyorum. Bence A101. Çünkü A101'de daha
Tamam, A101'e gidelim. Hadi girelim.
<laughs> bir daha.
Evet.
Tatlı.
Çok güzel.
Şöyle de var.
35 liraymış kanka.
Çok tatlı. 5 liradan 38 liraya düşmüş.
Noodle. Evet. Arkadaşlar o Indemol.
Arkadaşlar reklam değil. Reklam olmadığını söyledi.
Hadi gidelim. He, reklam değil.
Jelibon alalım mı küçük bir tane?
Bilmem. Bakayım.
Ucuz hani 13, 13, 14 falan olanlardan var ya, alalım.
Evet arkadaşlar şu anda cipsilere bakıyoruz. Cipsi. Ben aslında şeyden alacaktım. Ya Samba'dan alacağım ya da Patos'tan. Bakın Patos. Hangisi? Ya da sen bunu şu şeyinden alalım galiba. Evet bundan alalım. Arkadaşlar şimdi sizce Patos'un şu sadesi mi yoksa şu nanesi? Bence nanesi. Bunu alalım.
17 Senin tadı çok kötüymüş.
Evet. Sen bana şundan al.
Ay çok kötü tadı.
Evet, yoğurt. Ayran almak istiyordum. Alalım. Sen de istiyor musun Eda'cığım? Sen ayran al. Tamam, sen de al kanka. Burada kanka dediğim kardeşim. Kanka diyorum bazen. Amigo da orada. Gonglardan burada. Alsak mı gong? Neyse, cips alırız. Çikolataları. Evet, çıktık. Evet, şu anda eve gidiyoruz.
Tadı Ne?
Evet, şu anda tramvay yoluna yürüyoruz. Ay.
Çok soğuk.
Evet, hava çok soğuk. Biraz nemli mi? Evet arkadaşlar, şu anda yürüyoruz. Birime gidecek. Biz eve gidiyoruz arkadaşlar. Bye. Öptüm.